Nicky hemen iyileşmeyebilirmiş. Bu adam nasıl doktor olmuş? Saçmalık.
Nikita nasılmış?
Patlamada ciddi yara almış. Kendine de gelemiyor. Doktor net bir şey söyleyemedi.
Shaurya. Lütfen konuş benimle. Shaurya. Shaurya. Lütfen.
Nikita şu anda benim yüzümden bu durumda. Nasıl bu kadar dikkatsiz olabilirim? Hepsi benim hatam.
Shaurya. Mutfaktan ben sorumluydum. Nasıl senin hatan olabilir ki? Ben Nikita'yı yalnız bırakıp restorandan ayrıldım. Yoksa şu anda onun yerine ben olacaktım. Lütfen kendini suçlama. Ben çok üzgünüm Shaurya. Hepsi benim yüzümden oldu. Çok üzgünüm.
Hayır Mehek. Sen, Vicky, Nikita. Siz bana yardım ediyorsunuz sadece. Restoranın sahibi sen olabilirsin ama her şeyle ben ilgileniyorum. Hepinizin güvenliğinden ben sorumluyum aslında. Ama bugün başarısız oldum. Benim yüzümden Nicky.
Shaurya, öyle değil. Yenge. Hepsi benim hatam yenge. Her şey benim yüzümden oldu. Bu sorumluluğu üzerime almamalıydım. Görevimi yerine getiremedim. Üzgünüm Nikita.
Her şey düzelecek kızım. Sabırlı ol.
Merak etme oğlum. Nikita'ya bir şey olmayacak.
Yazdığım ilaçları alın gelin.
Peki hocam.
Çok iyi rol yapıyorum değil mi? Git ve dışarıdakilere patlamada çok ciddi yaralar aldığımı söyle. Kendime geldiğimi ama durumumun hala kötü olduğunu söyle. Dinlenmem gerektiğini söyle. Hadi.
Üzgünüm Niki. Gerçekten çok üzgünüm. Ben seni Hindistan'a çağırdım ve sana iyi bakacağımı söyledim. Ama başaramadım. Hiç iyi bir dost değilim ben.
Nikita, üzgünüm Nikita. Hepsi benim yüzümden. İşimi düzgün yapamadım ben. Eğer dikkatli olsaydım belki...
Önemli değil Mehek. Sen bilerek bir şey yapmadın. Hem sonra herkes hata yapar. Aslında belki de iyi oldu. Hastaneye yatırılınca böyle bir sevgi göreceğimi önceden bilseydim uzun zaman önce bacağımı falan kırardım. Ben çıkmadan her şeyi kontrol edeyim dedim ama geç kaldım. Sonra Mehek mutfağın bütün sorumluluğunu üzerine almıştı. O yüzden ben de pek uğraşmadım. Restoran Mehek'in üzerine. Ama onun restoran işletme tecrübesi yok tabii. Sanırım benim Shaurya ile onu daha iyi yönlendirmemiz gerekirdi. Bu yangın Shaurya ve benim hatam yüzünden oldu.
Niki lütfen. Sen şimdi bunları düşünme. Sen kendine dikkat et. Sen bir iyileş, bunları ondan sonra konuşuruz. Siz de eve gidin artık lütfen. Ben burada Nikita ile kalırım.
Ben de kalacağım. Siz gidin.
Hayır. Bu olayla ilgili hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Shaurya.
Mehek mutfağın bütün sorumluluğunu üzerine almıştı. O yüzden ben pek uğraşmadım ama onun restoran işletme tecrübesi yok tabii.
Alo. Seninle görüşmek istiyorum. Önemli bir mesele.
Yavaş ol kızım. Niki, beni dinle lütfen. Tamamen iyileşene kadar burada kalmalısın. Hatta iyileştikten sonra bile bence burada bizimle kalmalısın.
Ben hepinize çok zahmet verdim, değil mi?
Henüz değil. Ama evet. Hemen iyileşmezsen başka. Hadi dinlen şimdi.
Ve lütfen kızım, ilaçlarını zamanında al, hı?
Ne oldu Mehek?
Ben bir karar verdim.
Ne karar verdin Mehek?
Restoranı Nikita'ya devretmek doğru olan şeydi.
Ben söyledim ama...
Ama Nikita haklıydı. Benim restoran işletme tecrübem yok. Yemek yapmak bir şey, bir yeri idare etmek bambaşka bir şey. Eğer bunu daha önce anlamış olsaydım belki şimdi...
Mehek lütfen. Sen ne diyorsun böyle? Shaurya, lütfen Mehek'e bir şey söyle. Ufacık meseleden alınmışa benziyor.
Avukat bey, lütfen imzasını alın. Nikita lütfen kabul et. Çünkü kararımı değiştirmeyeceğim.
Mehek, böyle bir karar vermeden önce Shaurya ile bir konuşsaydın keşke. Shaurya, bir şey söylesene.
Mehek.
Shaurya, lütfen. Senin bir şey söylemene gerek yok. Ben kararımı verdim. Hem zaten Nikita bir ay sonra restoranı tekrar sana devredebilir.
Ne kadar safsın Mehek. Bunu yaparak kendi kuyunu kazıyorsun. İşimi kolaylaştırıyorsun. Ama bu hiç adil değil Mehek. Şimdi ben Shaurya'ya bir ay daha nasıl dayanacağım?
Mehek, kızım bir kez daha etraflıca düşünseydin.
Zaten çok düşündüm. Artık kararımı değiştirmeyeceğim. Olanları unutamam. Benim yüzümden Nikita hayatını kaybedebilirdi. Bir insan her işi yapamaz değil mi? Her konuda uzman olamaz. Benim ihmalkarlığım yüzünden hem bizim itibarımız hem de White Chili's'in marka değeri zarar gördü. Restorandan fare çıktı. Şimdi de Nikita hastaneye yatırıldı. Ama artık buna izin vermeyeceğim. Restoran meselesine gelince Nikita ile Shaurya birbirlerine çok güveniyorlar. İkisi de bu işi benden daha iyi biliyorlar. Hem zaten bu görevden kurtulduğum zaman yemek yapmaya daha çok odaklanabilirim. Kararım budur. İçimden bir ses. Doğru olan bu diyor.
İşte asıl oyun şimdi başlıyor. Teşekkürler Mehek. Ben hayatımda senden daha ahmak kimseyi görmedim. Shaurya seninle evlendiğine pişman olacak.
Ne yapıyorsun sen Shaurya?
Ne sanıyorsun? Yine fedakar sen mi olacağız? Hayır Mehek. Eğer kablolar düzgün döşenmediyse bunda senin suçun yok. Hepimiz suçluyuz. Neden cezasını sadece sen çekiyorsun? Hayır. Buna izin verin. Niki çok doğru söylüyor. Senin bu alanda tecrüben yok. Ama hatalı olan sadece sen değilsin. Herkes hatalı. Ben itfaiyenin hazırladığı raporu inceledim. Restoranın bütün kablo tesisatında sorun var.
Bu olanlardan ben de senin kadar sorumluyum. Bu yüzden hepimizin hatasını üstüne alma. Fedakarlık yapmana gerek yok. Tamam mı? Niki, söylesene. Doğru söylüyorum değil mi?
Evet Shaurya. Söylediklerinde yanlış bir şey yok. Ben de aynısını hissetmiştim. Mehek restoranı bana devrederek hata yapıyor diye düşünmüştüm.
Üzgünüm. Ve teşekkür ederim. Ben fedakarlık yapmaya çalışmıyordum. Gösteriş için de değildi. Ben gerçekten çok üzülüyorum. Bu pozisyonda bulunmamam gerektiğini düşünmüştüm ve ben bu yüzden bunu yaptım Shaurya.
O zaman yengem abimin ve hepimizin patronu.
Eğer devir belgelerini imzalamayacaksınız ben gideyim.
Bir dakika Bay Mansur. White Chili's ruhsatı ne zaman alacak?
Bugün bakanlıkta toplantımız var. Ruhsatınızın iade edilip edilmeyeceği orada belli olacak. Tamam mı? Ben gidiyorum.
Shaurya, ne yapacağız şimdi?
Sen biraz dinlen. Ben her şeyi hallederim. Daha önce böyle toplantılara katıldım. Sen gülümsemeye devam et. Sorunlar kendi kendine çözülür.
Sonal, çay getirir misin?
Babaanne, evet birbirlerine çok yükleniyorlar. Sürekli kavga ediyorlar. Ama bir sorunla karşılaştıklarında Shaurya ile Mehek birbirlerine destek oluyor.
Evet, evet, orası öyle.
Baksana, Mehek restoranı devretmek istiyordu. Ama Shaurya ona engel oldu. Gel, gel kızım gel. Önce babaanneme. Ah, teşekkürler. Bu arada Shaurya eşsiz bir çocuk. Önce bir hata yapıyor ama sonra öyle bir şey yapıyor ki kendini herkese affettiriyor. İnanılmaz.
Mehek'i Şorya'yla kim evlendirdi? Ben.
Mohit. Al şunu. Limonlu su iç biraz. Kendini toparlamana yardım eder. Mohit. Seninle konuşmak istiyorum Mohit.
Ha öyle mi? Ama ben istemiyorum.
Mohit lütfen. Bana sırtını dönemezsin. Seninle konuşmak istiyorum Mohit. Sen dün bir şey söyledin. 2 günde parayı toplayacağını söyledin. Bunu nasıl yapacaksın Mohit? Söylesene. Mohit lütfen. Sonradan pişman olmana sebep olacak bir şey yapmanı istemiyorum. Lütfen Mohit. Biraz düşünsene. Lütfen sen baba olacaksın. Ben senin çocuğunu dünyaya getireceğim. Mohit, benim sana ihtiyacım var.
Düne kadar bana ihtiyacın yoktu. Benim yerime ailemi tercih etmiştin. Beni yalnız bırakmıştın. Şimdi ne oldu? Hem bana sürekli baba olacaksın, baba olacaksın demene gerek yok. Ben zaten sadece çocuğumu düşünüyorum. Seni düşündüğüm falan da yok benim. Ben ne yapıyorsam sadece çocuğum için yapıyorum. Çünkü kalbimde artık sana hiçbir yer yok.
Ne oldu sana böyle Mohit? Neden bu kadar değiştin sen?
Mehek, su şişeni getirdim işte. Ayrıca bu akşam eve geç dön.
Neden?
Nedenini hemen söyleyeyim sana. Bu akşam restoranda sadece sen ve Shaurya olacaksınız. Bu fırsatı iyi değerlendir yani.
Hadi ama teyze. Ben öyle bir şey yapmam. Hem zaten restoranda tadilat devam ediyor. Vaktimiz az, işimiz çok.
Yenge, Bayan Sonal geldi.
Sonal bu saatte...
Mesele neymiş öğren bakalım.
Sonal, sen iyi misin? Sabah sabah ne oldu söylesene.
Mehek iyiyim ben. Sadece bugün işe gitmeden önce seni görmek istedim.
Önce bir otur, hadi. Gel otur, otur. Şimdi söyle. Ne oldu? Mohit yine bir şey mi yaptı? Bir şey mi dedi?
Bir şey yapmadı. Ama bir şey yapmak üzere olduğu kesin.
Evet doğru, çok para kaybettim ben, evet. Ama 2 günde kaybettiğimden fazlasını kazanacağım.
Mehek, Mehek içimden bir ses. Mohit çok yanlış bir adım atacak diyor. Ona mani olalım Mehek. Yoksa bu yapacağı şeyin ailemize çok büyük bir zarar vereceğini düşünüyorum.
Civan amca, ninem, Kanta yengem. Hiçbiri ona bir şey söylemedi mi yani?
Annem, babam, ninem Mohit'in yaptıklarından çok rahatsızlar zaten Mehek. Eğer şimdi onlarla bu meseleyi konuşursam daha da telaşlanacaklar. Mohit'le ilgili meselelere bir yolunu bulup onları karıştırmamaya çalışıyorum.
Sonal, Mohit konusunu düşünmeyi bırak. Biliyorum. Mohit'i çok seviyorsun sen. O senin kocan. Yakında anne ve baba olacaksınız. Ama Mohit artık seni asla dinlemez.
Ama Shaurya, Mohit'i biz yola getirmeyeceksek kim getirecek söylesene. O ailemizin bir ferdi. O bizim sorumluluğumuzda.
Mehek, ben Mohit'e yarışma için para gönderdiğimde kendi için bir şeyler yapar sanmıştım. Sıkıntıları azalır demiştim. Ama o sizin evdekilere hiç benzemiyor. Her şeyi zor yoldan öğrenmeyi tercih ediyor.
Shaurya, sen de defalarca yolunu kaybettin. Ailen ya da ben hiç sana inanmaktan vazgeçtik mi Shaurya? Hayır değil mi? O zaman şimdi göz göre göre Mohit'in kendi sonunu getirmesine nasıl izin vereceğiz? Söyle.
Mehek, sen benim düzelmemi sağladın. Ama Mohit düzelmek istemiyor olabilir. Eğer bu şekilde hatalarına rağmen onu savunmaya devam edersen, onu kurtarırsan hiçbir zaman kendi ayakları üstünde duramaz. Yarışmayı nasıl senin desteğine kazanmak istediyse aynı şekilde her şeyi senin ve Sonal'in yardımıyla yapmak isteyecektir.
Ben demek istediğini anlıyorum Shaurya. Ama Sonal'den ne yapmasını bekliyorsun? Sonal hamileyken kocasının yanında olması en doğrusu. Ama Mohit onun yanında olacağına onu üzüyor.
Doğru söylüyorsun Mehek. Bizim Sonal'in yanında olmamız gerekiyor. Biz ne yaparsak yapalım, onu anlamaya çalışsak da, ondan bir şey rica etsek de, ona yalvarsak da Mohit bizi yanlış anlıyor. Hadi. Restorana giderken Sonal'i de işe bırakalım.
Ben akşam eve gelirim. Gidelim.
Her şey istediğimiz gibi gidiyor.
Hadi ama. Hindistan bizi hayal kırıklığına uğrattı. Abi?
Ha, bugün Hindistan'ın maçı mı var?
Evet, bilmiyor muydun?
Shaurya. Aa, bu ne? Herkes nereye gitti?
Yok oldu. Ben yok ettim herkesi. Seninle yalnız kalalım diye.
Aa, bak, süper güçlerini kendine sakla. Benim çok işim var.
Benim de çok işim var. Bu arada ne oldu? Dün çok hevesliydin. Bugün ne oldu? Oyun sona mı erdi yoksa?
Hey, bırak beni, hiç vaktim yok.
Dün yarım bıraktığımız işi bugün tamamlayalım.
Hangi işi? Shaurya? Shaurya. Shaurya.
Bir aslandan ne kadar kaçmaya çalışırsan, aslan yakalamaktan o kadar keyif alır. Ne demek istediğimi eminim anlıyorsundur. Telefonda tam çalacak zamanı buldum. Alo. Tamam, geliyorum canım.
Ne oldu Bay Aslan? Yakalamayacak mısın?
Akşam olmadan ne kadar işin varsa hepsini hallet. Çünkü bu akşam benden başka işin olmayacak.
Hadi geri çekil. Büyük ama boş laflar yine.
Neler yapabileceğimi bu akşam göstereceğim. Yarına kadar bana olan sevgin ikiye katlanmazsa benim adım da Shaurya Khanna değil.
Hey, Shaurya!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.